Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on dört Şubat Sevgililer Günü'nde sevdiğinize ne hediye alırım diye düşünüyorsanız eğer sizlere bir önerimiz var. Umarım bu önerimizi siz de bizimle beraber yapar ve sevdiğinize hediye eder. Arkadaşlar şimdi sizlere malzemeleri tanıtalım. Şöyle elimizde bir tahtamız var. Ee, tahtamızın boyutları aşağı yukarı yirmiye otuz gibi. Ee, gerçi bu biraz daha büyük çünkü elimde bu tahta vardı benim. Ben bu tahtayı kullanacağım. Siz de artık elinizde nasıl bir tahta varsa, e, boyutları aşağı yukarı buna benzer olan tahtalar elinizde varsa çok iyi olur. E, ben bu tahtayı kullanacağım. Bu tahtayı boyayabilirsiniz de, vernik de atabilirsiniz ama ben ahşabın doğal görüntüsü olsun diye ben bunu böyle bırakacağım. Ardından şablonumuz var. Bu şablonu ben kendim elimle çizdim. Ee, siz de değişik modellerde çizebilirsiniz. Ee, bu benim çizdiğim şekil. Aşağı yukarı bir santim aralıklarla çivileri çakacağım. Ee, elli bir tane çivi gidiyor toplamda. Ee, bunu isterseniz linke de açık bırakırım. Siz de oradan alırsınız. Eğer e, çizmek istemeyenler varsa. Şöyle iki renkten oluşan iplerim var. Bu iplerin renkleri artık size bağlı olarak değişir. Ne renk isterseniz o renkleri kullanabilirsiniz. Şöyle çivi. Bunlar benim filografi çivileri. Ama sizin elinizde cam çivisi veyahut da başka e, küçük çivilerinizden varsa e, yeni çivi almanıza gerek yok. Evdeki çivileri de kullan, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, şöyle çiçekler vardı, yapma çiçekler benim elimde. Bunları da vazomuzu bitirdikten sonra kullanacağız. Artık e, bir iki tanesini veyahut da hepsini kullanabiliriz. Ee, çekiçlerim var. Yani bunlar zaten klasik. E, karga burun var, tornavidam var. Ha bir de şöyle bir şey var. Ee, şu aparatı ben mandaldan yaptım. Çivileri düz şekilde çakabilmek için. Ee, ayrıca ekstradan filografi çivi aparatı almanıza gerek yok. Bunları da rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın burada çivinin rahatlıkla girebileceği yer olduğundan dolayı burada rahatlıkla çakabilirsiniz. Bunu da mandaldan yaptık. Bu kadar arkadaşlar. Öncelikli olarak Tahtamız biraz büyük ama bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şimdi şablonumuzu tahtamıza yapıştırıyoruz. Birkaç yerinden bantla. Oturuyoruz yani. Evet. Şöyle tahtamızı hazırladık. Artık rahatlıkla çivi çakımına geçebiliriz. Bismillah deyip işe başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar, ilk çiviyi başlıyoruz. Arkadaşlar, çivilerimizi şu anda çakmış bulunmaktayız. Şablonumuzu tahtamızın üzerinden söküp alıp iplerimizi örmeye geçebiliriz. Arkadaşlar, şu anda kağıdımızı da temizledik. Sarı ipten başlayacağız. Şimdi bu ipi başlarken buralar çok önemli. Buraları dikkatlice izlerseniz rahatlıkla bu tabloyu bitirebilirsiniz. Gözünüzde büyütmeyin. Yapılmayacak bir şey yok. Bu da rahatlıkla bu tabloda yapılabilir. Siz de göreceksiniz. Çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Siz bile hayret edeceksiniz. Şaşıracaksınız yapmış olduğunuz esere. Şimdi şunu bağlayarak başlayalım. Göstereceğim size tek tek.
Şurada bakın, birinciyi kullanmadım. İkinci çividen çiviye bağladım bunu. Şöyle ki ben şöyle yan yan gidecek. Bakın böyle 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 ilk sırayı yapacağız. Ardından ikinci sırayı da tam zıt istikametten yapacağız. Böyle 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 ve bitecek. Siz de göreceksiniz. Şu ucunu fazlalık yerini kesiyorum. Şu şekilde. Bakın. İkinci çiviye geçtim. Üçüncü çiviye geçtim. Aşağıdan da üçüncüye. Böyle böyle bunu sıra sıra yapıyorum. Yalnız gergin yapmaya özen gösterin. Ama çok gergin yapacağım diye de çivileri yamultmayın. Şimdi dur dur. Arkadaşlar umarım görüyorsunuzdur. Siz görün diye. Arkadaşlar ilk sırayı bitirdik burada. Şimdi bu yukarıdan başlayacağım için buraya kadar şöyle çivilerden döne döne gideceğim. Tek tek. Şimdi bunu yapmamdaki amaçlardan bir tanesi yukarıya ulaşabilmek, yani bu bölgeye ulaşabilmek ve aynı zamanda da burada düz bir çizgi oluşturmak. Yani vazomuzun kenarlarını bir bakıma yapıyoruz. Yani bir taşla iki kuş vurmak <laughs> gibi bir şey. Çivileri hafiften böyle aşağıya da ittirirsek rahatlıkla. Ben busla çalışmaya alıştığım için şu anda buradan itibaren tam zıt istikamette de tersinden örebiliriz. Umarım görmede bir problem yoktur. Gözüküyordur size.
İşte yaptığımız yamuk oluyor filan diyebilirsiniz ama bunun özelliği budur. Bittiği zaman hoş bir görüntü oluşacak, emin olabilirsiniz. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar burada da şimdi şu köşeyi yapalım. Arkadaşlar kesiyoruz. Yani şu anda sarıyla örebileceğimiz yerler şu anda bitti. Burasını bağlayamayacağımız için bir yapıştırıcıyla yapıştırırsak şöyle. Şu an tablomuzun sarıyla öreceğimiz bölümleri bitti. Şöyle şuraya bir şerit gerçekleştireceğiz. Bunu da bu renk turuncu iple yapmayı düşünüyorum. Ama siz isterseniz sarıyla da yapabilirsiniz. Şimdi ona geçelim. Onu da şu bölümden, vazomuzun tam böyle boğum kısmından başlayacağız.
Genişlemeye başladığı yerden.
Hı hı. Genişlemeye başladığı yerden oğlum. Bu arada oğlum da yanımda. Videoyu çekmekte bana yardımcı oluyor. Oğlum, izleyicilere bir merhaba demek ister misin?
Ya şu anlık değil. <laughs>
Tam orta istikametten alıyoruz. Yani gerdiğimiz bölüm şu bölümün tam ortası olsun. Tek tek. Tek tek gidiyoruz. Hatta şöyle yapalım. Biraz zor oldu. Arkadaşlar siz de görün. Bakın bir sıra atlıyorum. Aynı şekil buradan da bir sıra atlıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Tek sefer.
Ve burada arkadaşlar sonlandırıyoruz. Arkadaşlar tutkallıyoruz yine aynı şekil. Evet. Tablomuz bu şekilde arkadaşlar. Örme işlemimiz bitmiş bulunmakta. Şimdi çiçeklerimizden bir aranjman yapacağız. Arkadaşlar video eminim siz de düşünüyorsunuzdur. Uzun olmuş gibidir. Şimdi oğlum onlarla ilgili.
Evet arkadaşlar, biz bunu bitirdik. <laughs> Özür dileriz, kamera kapanmış. Biz onu fark etmemişiz. Böyle oldu işte, böyle çiçekleri koyduk. Ee, bence çok güzel oldu. İnşallah <laughs> hediye edeceğiniz de beğenir bunu. Şimdi babam geliyor.
Arkadaşlar siz de sevgililer gününde sevdiğiniz kişiye böyle bir hediye hediyeyi yaparak kendisine vererek onu sevindirebilirsiniz. Mutlu olmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü e, maddi olarak pek çok hediye alınabilir. Çok daha güzelleri alınabilir. Ama burada sizin emeğiniz var. Sizin e, emeğinizin göstergesi olan bir eser ortaya çıktı. E, bu eseri ona vererek emeğinizden bir parça, onun için bir şeyler yaptığınızın ispatı olduğundan dolayı bence çok daha değerli. Eminim siz de böyle bir e, tabloyu kendisine hediye edebilirsiniz.
Hep.
Onu da mutlu edersiniz. Ama bir de şöyle bir şey var. Yani sevgililer gününü tek bir günle sınırlandırmamak lazım. Sevdiğinize her an, her zaman hediye verebilirsiniz. Ki verin de. Bu çok güzel bir şey. Çünkü hediye vermek, e, almak çok güzel bir şey. Bu güzellikten kendimizi ve karşımızdakini mahrum etmeyelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer hala daha abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.